Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Dün sizlerle birlikte İnkılap Tarihi e, tekrarına başlamıştık. üç yüz adet soru cevap şeklinde e, videomuzu çekecektik. Dün ilk videomuzu çektik. İlk partımızı çektik. Toplamda altı parttan oluşacak. Yani altı videodan oluşacak bu serimiz. Bu serimizi mutlaka dinleyelim. E, her an karşınıza buradan İnkılap tarihinden yaklaşık on iki soru çıkıyor. Belki on ikide on ikide tutturabiliriz değerli arkadaşlarım. Bunları mutlaka dinleyelim. Güzel sorular hazırladım sizler için. Değerli arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuza ikinci videonun ilk sorusuyla başlayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde Kurtuluş Savaşı'nın yarı resmi organı hangisidir? Cevabımız ne olacak? Hakimiyeti Milliye. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi yayın organı olup ayrıca Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu yayımlayan gazete hangisidir? Cevabımız Ceride-i Resmiye gazetesi olacak. Mustafa Kemal'in isimsiz yayınlarının yer aldığı gazete hangisidir? Ne olacak cevabımız? İleri gazetesi. Düşmanın Yaktığı Köyler Ahalisine adlı eser kime aittir? Cevap Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Ö S Y M dediğim gibi yazar eser sormayı seviyor. Bu esere de dikkat edelim. Kurtuluş Savaşı ile ilgili yazılan ilk eser hangisidir? Ne olacak bu da? Halide Edip Adıvar'a ait Ateşten Gömlek. Mustafa Kemal'in sağlığında yayımlanan ilk biyografik eser olan Bozkurt adlı eser kime aittir? Armstrong'a aittir değerli arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı sırasında kurulan ilk gizli istihbarat örgütünün adı nedir? Bu benim beklediğim sorudur. Bunu bir gün bir sınavda bekliyorum bu soruyu. Cevabımız Karakol Örgütü olmuş olacak değerli arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı sırasında kurulan istihbarat örgütleri nelerdir? Karakol, Hamza, Mimim, Yavuz ve Zabitan. Belki şöyle sorabilirler. Hangisi Kurtuluş Savaşı sırasında kurulan istihbarat örgütlerinden biri değildir diye sorabilirler değerli arkadaşlar. Şıklara bunlar atarlar. Bir de farklı bir şık atarlar. Cevap o olur. Buna dikkat ediyoruz. Komutanlar toplantısı hangi gelişmenin ardından yaşanmıştır? Cevabımız Amasya görüşmelerinin ardından. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi hangi camide kılınan cuma namazı sonrası açılmıştır? Bu soruyu da önemsiyorum. Bu soru önemli. Ankara'daki Hacı Bayram Veli Camii'nde, Camisi'nde kılınan cuma namazı sonrası e, Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor değerli arkadaşlar.
Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış konuşmasını kim yapmıştır? Yine yüzüncü yıl olması açısından bu soru da önemlidir. Şu an bizi dinleyen ön lisans, orta öğretim arkadaşlar var. E K P S S'den girecek arkadaşlar var. Buna dikkat edelim. Cevabımız ne olacak? Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış konuşmasını Sinop Milletvekili Şerif Bey yapacak. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde en çok hangi alanda harcama yapılıyor? Savunma alanında. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan gruplar nelerdir? Bu soru lisansta çıktı. Ee, ön lisansta, orta öğretimde, E K P S S'de daha çıkmadı. O yüzden buna dikkat edelim yine. Halk zümresi değerli arkadaşlar, İstiklal, Islahat, Yeşil Ordu, Tesanüt, Müdafaa-i Hukuk, İttihatçılar, Muhafazayı Mukaddesat olacak. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde oluşturulan gruplardan hangisi Çerkez Ethem tarafından desteklenen sol görüşlü bir gruptur? Bu da Yeşil Ordu olacak. Milli mücadele karşıtı fetva hazırlayan Şeyhülislam hangisidir? Dürrizade Abdullah. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde çıkarılan ilk kanunumuz neydi? Anam Vergisi Kanunu. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde çıkarılan Nisab-ı Müzakere Kanunu ne ile ilgilidir? Bu kanun değerli arkadaşlar meclisin iş tüzüğü ile ilgili çıkarılan bir kanundur. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin son icraatı nedir? E, son icraatı Lozan Barış Antlaşması'nı imzalamak. Ancak bize e, Lozan Barış Antlaşması'nın onaylanmasını sorarsa o da ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu iki ayrımı iyi yapıyoruz. Çopur Musa ayaklanması nerede çıkmıştır? E, Afyon'da çıkıyor. Ali Batı isyanı nerede çıkıyordu? Mardin'de. Cemil Çeto isyanı nerede çıkıyordu? Bu da Batman'da değerli arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı sırasında sorun olan isyan hangisidir? Çerkez Ethem isyanı. İkinci İnönü Savaşı sırasında sorun olan isyan hangisidir? Bu da Koçgiri isyanı. Değerli arkadaşlarım, bu soruyu da önemsiyorum, bu iki soruyu, çünkü e, yanlış hatırlamıyorsam T Y T'deydi sanırım ya da A Y T'de olabilir iki bin yirmi senesinde. E, Ö S Y M bu soruyu sordu. İkinci İnönü Savaşı sırasında sorun olan isyan hangisidir? Koçgiri. Belki lisansa, ön lisansa, orta öğretime, E K P S bu soru çıkabilir. Birinci İnönü Savaşı'nı sorabilir. Bu, burada da Çerkez Ethem isyanıyla biz uğraşıyoruz. Delibaş Mehmet isyanı nerede çıkıyordu? Bu da Konya'da. Milli Aşiret isyanı nerede çıkıyordu? Urfa'da çıkıyor. Şeyh Eşref isyanı nerede çıkıyor? Bayburt'ta. İstanbul hükümeti tarafından çıkartılan isyanlar nelerdi? Ahmet Anzavur ve Kuvayi İnzibatiye. Kuvayi İnzibatiye'nin diğer adını da bilelim. Halifelik Ordusu.
İstanbul hükümetinin yayımladığı fetvaya karşıt fetva yayımlayan Ankara müftüsü kimdir? Bu da Rıfat Börekçi'dir. İstiklal Mahkemeleri ilk kez hangi davaya bakıyor? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlara bakıyor ilk kez İstiklal Mahkemeleri. Eğer bize İstiklal Mahkemeleri İstiklal Mahkemelerinin son baktığı davayı sorsaydı o da İzmir suikasti girişimi olacaktı. Hıyaneti Vataniye Kanunu gereği yargılanan ilk kişi kimdir? Damat Ferit Paşa değerli arkadaşlar. Sevr Antlaşması sırasında Osmanlı Devleti'nin başında hangi hükümet vardır? Tevfik Paşa hükümeti vardır. Sevr Antlaşması'nın taslağı nerede hazırlanıyordu? San Remo Konferansı'nda. Sevr Antlaşması'nı imzalamayan kişi kimdir? Bu soruyu da önemsiyorum. Bu soruyu mutlaka bilelim. Aklımızın bir köşesine mutlaka yazalım. Topçu Feriki Rıza Paşa. Bilecik görüşmeleri yapıldığı sırada İstanbul hükümetinin başında kim vardı? Tevfik Paşa. İstanbul hükümetinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ilk kez tanıması hangi gelişmenin sonucundadır? Bilecik görüşmeleri. Peki bize İstanbul hükümetinin temsil heyetinin ilk kez tanınmasını sorarsa bu da Amasya görüşmeleri. Bu iki ayrıma yine dikkat ediyoruz. Burada değerli arkadaşlarım bir kelime bize e, bir soruyu yanlış yapmamıza sebep olabilir. Mesela burada Türkiye Büyük Millet Meclisi değil de temsil heyeti okursanız bu soruda cevap yanlış olur. O yüzden hangisi, iki ayrımı yapalım yani. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni soruyorsa Bilecik görüşmeleri, temsil heyetini soruyorsa bu da Amasya görüşmeleri sonucunda İstanbul hükümeti ilk kez tanımış olacak. Sevr Antlaşması hangi kurulun kararı sonucu imzalanıyordu? Saltanat Şurası. Misak-ı Milli'den ilk taviz verilen yer neresiydi? Batum. Gümrü Antlaşması ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet Ermenistan olacak. Türkiye'de elçilik açan ilk devlet hangisidir? Bu Gürcistan. Türkiye'de elçilik açan ilk Müslüman devlet hangisidir? Afganistan. Bu iki ayrımı yine yapalım. İlk Müslümanı sorarsa Afganistan. Türkiye'nin elçilik açtığı ilk devlet hangisidir? Bu da Sovyet Rusya. Kurtuluş Savaşı'nda Güney Cephesi hangi anlaşmayla sona ermiştir? Ankara Anlaşması'yla. Türkiye Büyük Millet Meclisi Antep'e ne zaman Gazi unvanı vermiştir? bin dokuz yüz yirmi bir senesinde. Türkiye Büyük Millet Meclisi Maraş'a ne zaman kahraman unvanı veriyordu? Bu da bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Urfa'ya ne zaman şanlı unvanı veriyordu? Bu da bin dokuz yüz seksen dört yılında. Mustafa Kemal Atatürk döneminde sadece hangi şehre unvan verilmiştir? Değerli arkadaşlarım, bu, bu tarihleri bilelim. Her an bu soruyu sorabilirler size. O yüzden baktığımız zaman Antep'e bin dokuz yüz yirmi bir, yani Mustafa Kemal Atatürk döneminde, ancak bin dokuz yüz yetmiş dörtte ve seksen dörtte verilen unvanlar Atatürk dönemi olmuyor. Maraş'a yetmiş üçte, Urfa'ya da seksen dört senesinde değerli arkadaşlarım unvan veriliyor. Ali Fuat Cebesoy, Batı Cephesi Komutanlığından alınıp Moskova Büyükelçiliğine hangi gelişme üzerine atanmıştır? Gediz Muharebesi yenilgisiyle birlikte Ali Fuat Cebesoy artık Moskova Büyükelçiliğine atanıyor. Batı Cephesi hangi kongre sonucu açılmıştır? Bu soruyu da önemsiyorum ben. Balıkesir Alaşehir Kongresi sonucu Batı Cephesi açılmış oluyor. Bu videomuzun son sorusuna gelelim. Düşman arabaları cesedimi çiğnemeden Antep'e giremez diyen kahramanımız kimdir? Değerli arkadaşlarım, bunun cevabı da Şahin Bey olmuş olacak. Değerli arkadaşlarım, ikinci videomuzu da tamamladık. Dediğim gibi altı videodan oluşacak toplam üç yüz soru. İkinci videomuzu tamamladık. Üçüncü videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlarım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla değerli dostlar.